Ay bir yere gidemese bile kapıdan yetişiyor millete, kapıdan. Kime yetiştin kapıdan?
Şey, Kemaller.
Ha.
Karasından denize iniyor. Derya da bir tane domates şuraya de.
Ha, anladım. Anne uyutmuyorsun insanı. Çok yüksek sesle telefonla konuşuyorsun.
Kim? <laughs> Ben, ben hiç telefon konuşmadım ki.
Sen. Aa, kaç tane telefonla konuştun ya biraz evvel?
Ama senin kadar sen iki saattir devamlı. Ben beş dakika konuşup kapıyorum.
Yo anne, beş tane telefon açtın.
E açtım ama beşer dakika.
Neredeyse konser verir gibiydi.
Yok canım.
Vallahi.
Ben hiç öyle.
Çok yüksekse
Gel iki tane rendele, rende kolum çok ağrıyor.
ne? Ne rendeleyeceğim?
Domates.
E ne olacak, domates rendelemek zor bir şey mi?
Çok bana kolum ağrıyor.
Tamam.
Gel. Aa, domates bitti. Al şimdi. Aa, buradaymış.
İki tane var.
Allah seni kahretsin. Var var.
Ha. Bırak oraya.
Domates. Dur.
Ama bitti bak. Ne?
Babanı gördüm rüyamda ama nasıl gördüm şimdi aklım. Ama nasıl gördüm? Vallahi gördüm. Bir uzun uzun gördüm ben.
Ay adamın yani unuttun adamı.
Unuttum. Unutmadım. Hep onun ruhuna şekerpare yapıyorum. Gördüm ama rüyamı unuttum.
Adam diyordur ki artık yani kulaklarını çınlatıyordur.
Ne diyordu?
Ha, çok kaldın orada.
Çınlatıyordur ya. <laughs>
<laughs> Gel yanıma diyordur.
Belki de demiyordur.
Demez babam hayatta.
Demez demez baba.
Çünkü bana öyle şeyler vasiyet etmişti ki.
Ne? Benim yanımda iyi bak tabii tabii.
İşte annene iyi bak dedi. Annene yazlık al dedi.
Ya.
Onu al dedi, bunu al dedi. Aman dedi, gözünü ayırma ondan.